Sınır yolunda geldiğimiz aşamalardan devam ediyoruz. 2. bölüm 5. aşama. Önce rakiplerimizi görmemiz gerekecek. Holigan, çekiç bölüğü, kılıç bölüğü, mancınık, isabetçi kulesi. Biraz zor rakiplerimiz var. Gördüğümüz kadarıyla. Kule olarak ne eklesem açıkçası kararsızım. Yine de kalsın diyorum. Ok kulesi, yay bölüğü, mancınık, ateş topu ve taleyi koydum ben de. Bunları da denemek istiyorum. Taliye de ihtiyacım olacak şu aşamada. Hiç ölmeyecek gibiydi. <laughs> Çok kolay geçtiğimiz bir aşama daha oldu böylelikle. Sizler de bu aşamayı rahatlıkla geçebilirsiniz.